Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İbrahim'in duasıdır. Allah Fil senesinde Mekke-i Mükerreme'de Amine annemizden babası Abdullah olan Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya getirdi. Dünyaya getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha peygamber değilken, Mekke'de yürürken taşlar dahi ona selam ediyordu. Bizzat kendisi buyurmuştur. Ben peygamber değilken Mekke'de taşlar tanırım ki bana selam ederlerdi. Esselamu aleyke ya Resulallah derlerdi. Taşlar dahi onu ta- tanırdı, taşlar. Ama Ebu Cehiller onu tanımadı. Ebu Leheb'ler onu tanımadı. Taşlardan daha fenalardı. Ve Rabbul Alemin Hira'da Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ikra dedi, oku. Oku. Yaratan Rabbin adıyla oku. Yaratan Rabbin adıyla oku. Rabbul Alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi o kadar büyük yarattı ki وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى buyurdu. O konuştuğu zaman hevasından konuşmaz. O konuştuğu zaman kendiliğinden konuşmaz. Konuştuğu şeye kendinden bir parça koymaz. Onun anlattığı, onun konuştuğu şey ancak vahiydir, Allah'ın emridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek ağzından çıkan her söz Allah'ın emridir, Allah'ın dinidir. Rabbul Alemin buyurdu ona: وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Rabbin sana o kadar verecek, öyle verecek ki sen razı olacaksın. Rabbul Alemin ona şu ayeti de gönderdi. Kul, de ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İnnemâ ene beşerun mislukum yuha ileyye. Ben sizin gibi bir beşerim, bana vahiy olunuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insandı. İnsandı ama ona vahiy gelen bir insandı. Allah'ın elçisiydi, Allah'ın peygamberiydi. İnsandı. Bir şiir vardır. Muhammedun beşerun la kel beşer, bel huve kel yakuti beynel hacer. Muhammed beşerdir, beşer gibi değil. O taşlar arasındaki yakut gibidir. Taşlar arasındaki yakut.